Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda size şöyle hani Türkiye'de hakikaten çok ciddi cihazların artık üretildiğini görmek sevindirici. Forex'in 915 serisi arkadaşlar. Türkiye'de ilk video bu. Hatta ilk defa da ben kullanacağım. Zaten şu ana kadar fazla bir üretimi yok. Çoğu kimse de bilmiyordur belki bu modeli. Full karbon arkadaşlar bu. Şöyle göstereyim. Mıknatısı gerçi videolardan çok anlaşılmıyor diye ben yanına da şöyle yeni 500 serileri çıktı. 1500 RMS 512 serisi. Ya bu da öyle hani basit bir bas değil arkadaşlar. Bu da şöyle göstereyim. Yassı telli, black coil'li, hani sağlam bir bas. Yani şöyle mıknatısın boyutunu az çok görüyorsunuz. Şöyle elimle de göstereyim. Bakın 5 parmak dolu dolu. Şimdi bunu <laughs> yan yana getirdiğimizde şöyle gördüğünüzde aradaki farkı az çok görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da 4 inç Japon coil. Artı spiderları bunun farklı. Spider'larda bunun şey var. Arasında özel silikon var. Presli. Hani kolay kolay yumuşamasın diye. Karbon, koni vesaire her şey. Yani cihazı yapmışlar. Hani kimse demesin artık Türkiye'de böyle gallavi cihazlar yapılmıyor diye. Yapıyorlar arkadaşlar. Böyle de size göstereyim. İnşallah en yakın zamanda montajını yapacağım. Bunun da dinletisini hep birlikte göreceğiz. Şöyle kabloları da çekelim. Hani o yurt dışında gördüğünüz cihazları özenmenize artık gerek yok. Türkiye'de de var. Kaldıramadığımız için böyle sadece çeviriyoruz arkadaşlar. Çünkü tek başına kalkmıyor. 60 küsür kilo. Bunlar bize şey geldi yanında yani. Böyle standart bir bas gibi yok. Bu da yani çok kaliteli bir cihaz yani. Şöyle göstereyim. 1500 ama fazlası var cihazın. 500 serilerini biliyorsunuz zaten, eski kasa 500 serileri beyaz oluyordu genelde. Tonlu cihazlarda. Bu da çok sert bir cihaz değil. Tonlu bir cihaz. Bence gayet güzel. Bunun 38'i de var. Onun kutusu kapalıydı diye şey yapmadım. Hani şöyle göstermek manasında yan yana. Yani arkadaşlar hele körük yapısı falan çok güzel. Malzeme kalitesi olsun. Ondan sonra mıknatıs yapısı olsun. Ya bobini zaten anlatmaya gerek yok. İşçilik falan 10 numara. İnşallah en yakın zamanda yavaş yavaş rodajlayıp son noktayı koyacağız arkadaşlar.
Bakalım performansı da görseli kadar var mı? Hep birlikte göreceğiz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.